Herkese merhaba. Bugün Beko'ya nasıl girilir onu göstereceğiz. Göstereceğim. Şimdi önce bende böyle Realm'a katılıyor. Oraya bir kod yazıyorsunuz. T üç tut, büyük harflere ve küçük harflere dikkat edin. R dokuz, küçük R dokuz, S X, küçük S, bir de büyük S ve sekiz. Burada katıla bakıyorsunuz. Basıyorsunuz, bende var diye ben girem, bende göstermiyor. Doğrulama diye bir şey gelecek. Oradan katılıyorsunuz. Ondan sonra da oynaya basıyorsunuz. Ve giriyor. Girince size göstereceğim hemen. Ezan okunuyor. Girince göstereyim hemen. Eğer siz de böyle Realm'da beş video çekerseniz YouTube Kit, on video çekerseniz bir tane plot. YouTube Kit satılmıyor. Plot da iki yüz elli milyon coin ve onu kasmak da çok zor. Yeni başlayanlar için. O yüzden siz de video paylaşın. Hem Realm gelişir hem de ödüller kazanırsınız. Şimdi girdik. Plotlar bu şekilde. İstediğiniz gibi yap, istediğinizi yapabiliyorsunuz plota. Şimdi ilk geldiğinizde böyle geliyorsunuz. Alın boşun. Geliyorsunuz burada. İsminiz çıkıyor. Yazsan. Bir dakika. Bir dakika. Bazı arkadaşlar saldırıyor. Tamam. Şimdi devam edelim. Şimdi yeni başlayanlar burada işte <laughs> tamam çekelim. Çekiyor. Çekeceğim. Şimdi yeni başlayanlar işte böyle isminiz çıkıyor. Ondan sonra burada e, starter kit işte. Yeni başlayanlar burada kitini alıyor. Ondan sonra da şey yapıyor. Bir dakika. Baskın yedim. Ondan sonra işte burada nasıl diyeyim ha? Burada gelişiyorsunuz. Maden falan kasıyorsunuz. Burada kastıktan sonra e, şuraya geliyorsunuz. Bakın şuraya.
Burada mesela kömür aldınız. Kömür, buraya geliyorsunuz. Size para geliyor. Ondan sonra demir aldınız, para geliyor. Elmas aldınız, para geliyor. O şekilde işte. Böyle bazı arkadaşlar yeni başlayanlar için kendilerini feda ediyorlar resmen. Size çok güzel kitler alıyorlar. Para veriyorlar. O yüzden çok güzel şeyler. Çok güzel bir yıl anlatamıyorum. Şimdi mesela para aldınız, şey oldu. Gelirsiniz. Mesela buraya giremiyor musunuz? Buraya giremiyor musunuz? Burası V I P yeri. V I P'ler şuradan alınıyor. İki tane V I P yeri yer var. Burası gariban V I P'leri. Şu V I P, şu V I P yeri, bu V I P yeri. Ondan sonracığıma şu V I P yeri de şu bloklu olan yer. Ondan sonra da bir dakika. Mesela bu V I P de yerini unuttum. Heh. Bu V I P, V I P Prime'a bir dakika. Tamam. Bende bu yok mu ya? Neyse alırım. Size şöyle göstereyim. Şu V I P Plus Plus ve V I P Prime şurası. İkisi yan yana. V I P Ultimate'i de bir yandan göstereyim. V I P Ultimate burası. V I P Prime'ın burası olması gerekti. Burası. Burası V I P Plus Plus işte yazıyor. Burası zaten V I P bölgesi. Şimdi Lumberjack'i falan göstereyim. Builder Lumberjack. Şu Builder üç, Builder iki, Builder bir. Şurası. Builder'lar burası. Şura, şura, bir de şura. Lumberjack de şurası. Hemen başladığınız yerde lan. Hemen başladığınız yerdeki şu odunlu yer. Yazıyor zaten. Gördünüz bence, evet. Burası X P kasma, büyük kasma, büyük yapma yeri. Ondan sonra nedir? Başka kit marketi var şurada. Çıkmaz. Hop. Burası kit marketi. Kit, şuradaki kitler işe yaramıyor zaten. Yarısı gitmiş. Ee, mesela burada bir kit var. Pahalı ama kılıçları çok iyi. Kılıçları tam büyülü de modlu kılıçlar yok. Ondan sonra Diamond Kit. Burası, burada da kitler var. Şurada çok pahalı kitler var. En değerlerinden mesela bu. Bu. Yeni gelenleri şu kitten verebilirim. Mesela bu şey değil. Bu bakır kiti. Bu çok pahalı. Bende dört tane vardı. Bundan kaç? Bundan on tane var. sekiz yüz milyon.
Yani. Bir de şurada ayrıca V I P ve şey yeri var. Kit satım yeri var. Bak. Burada var diğer V I P'ler, controller şurası. Controller. Gece gündüz falan yapabiliyorsun. Smelter. Smelter'ın yerini kapattılar. V I P'nin yeri sorunlu. Bunları da alamıyorum. Aa, bunları da alamıyorum çünkü param yetmiyor. Şu Beconium Mega da ayrı bir şey. Ay, farklı para. Onlar da şöyle alınıyor. Mesela ne kadar bilmiyorum. Bir tane biraz paranız var. Buranın üstüne geliyorsunuz, bakın Beconium Mega geliyor. Buraya geliyorsunuz, Beconium Mega gidiyor. Boyutları da var bunun. Mesela buraya geliyorsunuz, onar onar. Buraya geliyorsunuz, birer birer. Buraya geliyorsunuz, yüzer yüzer. Buraya, burada kaç oluyor? Bin mi? Evet, burada da biner biner. Bu şekilde. Ben şimdi paramı geri çekeceğim. Saklayayım mı? Şey yapmayayım. Şimdi o diğer V I P'leri göstereyim size. Onlar da şurası. Şu kontrollerin hem, hemen arkası. Buradakiler daha da pahalı. Bir iki tanesi dışında. Mesela yüz yetmiş beş bin Beconium Mega. Bu da yüz elli bin. Bu yine Beconium. Bu da altı yüz bin. Şu Rebirth'te ayrı bir şey var. Bilet bu. Bunu alıyorsunuz. Al, e, vi, bileti pardon. E, kit alma yerinde e, adını unuttum ya, anlatamıyorum. Ha, kit alma yerinde eğer bileti aldıktan sonra basarsanız bütün eşyalarınız siliniyor. Pa- bütün paralarınız sıfırlanıyor. Bir de bütün V I P'leriniz sıfırlanıyor. Şu çok ucuz. Bunu alabilirsiniz. Eğer hemen paranız gelirse bir milyon atarlarsa hemen bunu alın. Dur dur. Birazcık dur. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Video çekiyorum. Kardeşimden gene baskın yedik. İşte buralar böyle. Lan. Burası da boş. İşte böyle. Şimdi arkadaşları göstereyim. Dizilsinler. Çekeceğim bunları. İyi arkadaşlarımız. P V P'ci arkadaşlarımız. <laughs> Lan küfret.
Beko nasıl oynanırdı işte. Geçin yan yana. Yan yana sıra olun. Yan yana sıra. Oğlum kesme kesme. Gel. Gel gel gel. Şöyle böyle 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 arkadaşlarımız, bir dakika. Şurası A F K yer bu arada. Ben de gitti, tamam. Evet, bu arkadaşlarımız mükemmel P V P'ciler şu dışında. Ondan sonra bir de bunlar çok iyi kişiler. Admin olma şansım var, size hediyeler veririm gelirseniz. Bay bay.